Adıyaman'da depremde işini kaybeden kadınların istihdam edilmesi amacıyla kurulan Asrın İmecesi Kadın ve Üretim Kooperatifi'nin açılışı gerçekleştirildi.
Çiftleşiyor. Başkanım.
Evet Dilek Hanım.
Açılışa katılan Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere, kadınlarımızın ekonomik olarak güçlenerek hayatlarını yeniden inşa etmelerini sağlayacak her türlü projenin destekçisiyiz dedi.
Depremden bu yana arama kurtarmada, sahada, yağmurda, çamurda Adıyaman'ın yanında olan Yesevi Hareketi'nin, evet, Yesevi Hareketi'nin kıymetli gençleri, kadınları, hepinizi selamlıyorum. İyi ki varsınız. Bugün hep beraber yine Adıyaman'daki yaraları sarmak adına kadınlarımız için, çocuklarımız için güzel bir açılışı gerçekleştiriyoruz. Emeği geçen başta Hava annemiz olmak üzere tüm hayırseverlere çok teşekkür ediyorum. Allah yeni hizmetler yapmayı nasip etsin. Güzel kreşler yapmayı nasip etsin. Amin mi? Hadi Bismillah diyoruz, açıyoruz. Hadi arkadaşlar. Harika.
Cumhuriyet Mahallesi'nde kurulan kooperatifin açılışına Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere'nin yanı sıra CHP Genel Başkan Yardımcısı Suat Özçağdaş, CHP Gaziantep Milletvekilleri Melih Meriç ve Hasan Öztürkmen, Yesevi Hareketi İl Başkanı Dilek Çalışır, Belçika Heyeti adına Murat Güney, Dilhan Derneği'nden Havva Gürak katıldı.
Vallahi süpersin. Şu tarafa gel. Sen mi yap? Aferin sana.
Vallahi en çok emeğim ben geçtim.
Helal olsun sana ama onun için bu kadar güzel olmuş zaten. En çok emek senin olduğu için.
Ben çünkü kesmişini ben.
Açılışta konuşan Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere, kooperatifin kurulmasından duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Yesevi Hareketi İl Başkanı Dilek Çalışırsa, kooperatifte depremde yakınını kaybetmiş ve ihtiyaç sahibi 50 kadına istihdam sağlanacağını belirtti.
Aynı zamanda insani yardımları yürüttük. Depremden sonra, depremden önce de ciddi çalışmalar yaptık. Biz de burada dernek olarak birlikte bu işi Havva teyzeyle birlikte üstlendik. Sağ olsunlar burayı açtılar. Bundan sonraki süreçte bizim gönüllü ekibimizde burada elimizden geldiği kadar dernek olarak, Yesevi Hareketi olarak tüm bayan kardeşlerimize destek sağlayacağız.
Konuşmaların ardından kurdele kesimiyle Asrın İmecesi Kadın ve Üretim Kooperatifi'nin açılışı resmen gerçekleştirildi.